Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlardır sizin olan, uymayanlar varsa da evrene gönderin, enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar şunu söylemek isterim. Hepimizin birden başlayan, bir kere birden fazla oluyorlar bu bir. Bir de hepimizin başka başka oluyor o da. O yüzden diyorum ki herkes yüreğindekine odaklansın. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle neyse halimiz o çıksın falımıza dedikten sonra of ne güzeldi. Ne güzel de atmadı mı gördünüz değil mi? Bak dışında da şurada aktı, dışında da bir insan bir insana resmen diz çökmüş. Bir özür durumu söz konusu arkadaşlar. Şuradaki akandan gitmiş. Şimdi şöyle bakalım neler söyleyecek. Haftanın son günü, yani hafta içinin son günü olarak güzellikler bizim olsun. Mayıs'ta gönderiyoruz. Şaka maka Mayıs'ın da sonlarına sonlarına koşa koşa gittik vallahi, hiç de anlamadım yine Mayıs'ta. Şimdi her şeyden önce kafes var. Hapiste biri var mı? Hapiste hissediyorum mu diyor. Nedir buradaki hapis? Size göre nedir arkadaşlar? Ben şimdi birisini, herkes mi hapiste sizce? Bu ruhun daralması mıdır? Tabii ki de olabilir. Bu birisinin başka yapabileceği hiçbir seçenek kalmadığı için mi görünüyordur? Tabii ki de öyle de görünüyor olabilir. O yüzden burada cevapların sizde olacağı için ben burada gördüğüm enerjiyi ve aslında herkesten gizlediğiniz enerjiyi de açıklıyorum. Şöyle diyorum yani. Arkadaşlar siz burada aslında şey yapıyorsunuz. Kendinizi bile belki de hapiste hissettiğiniz, kıstırılmış, sıkıştırılmış hissettiğiniz bir sürecinizin olduğunu söylüyor. Doğru mudur? Yani ya da aklınız, fikriniz o kıstırılmış yerde, kişide. Nedir o kişi, kimdir? Herkesin cevabı başka. Şimdi bir geçmişe bir geleceğe bakan bir yüreğinizin olduğunu söyleyebilirim. Orada da garibim bir tane minnacık bebek gibi kalmış birisi. Bir size bakıyor, bir arkadaki kıstırılmış duruma bakıyor. Yani acaba çocuğunuz var ve aslında arada kalan bir çocuk görseli midir? Burada yine cevaplar sizde. Şimdi herkesten gizlemeye de çalıştığınız için burasını özellikle herkesten gizliyorsunuz çünkü kapatmışsınız. İnsanlara güvenmiyorum. Onların yardımını, samimiyetlerine asla inanmıyorum. Ben de buraları kesinlikle toparlayacağım der gibi bir karar var ama her şekilde bu kararın doğru olup olmadığını çok net bir şekilde sorguluyorsunuz. Yani hani suçlu kişiyle benim ne işim var demişsiniz. Ben bu suçların ortasında nasıl kaldım demişsiniz. Ya da ben ne yaşıyorum böyle diye böyle bir sorgulama süreciniz var duruyor o açıkçası orada. Şimdi ağzı da burnu da yamuk bir insan var yani Türkçesi sana yalan atmışların görseli aslında bu. 3 rakamı var. 3 aydır demek ki bir uğraştasınız. Şimdi burası içiniz, iç hayatınız, herkesten gizlediğiniz. Belki de sadece olay suç değil. Yani buradaki hapisteki kişi, hapiste olan belki de kıstırılmış ruhunuzdur ya. Hani belki de bu bizzat sizsiniz ya, onu bilmiyoruz. O yüzden belki de burada şey yapıyorsunuz yani. Dışarıdan ablukaya alınmış, sınırlandırılmış hareketler, mecburi küçük kasabada yaşayan bir kişiymişçesine düşünebilirsiniz. Çünkü haberler de çok net arka arkaya gelmiş, sizin burada onu da göstermiş. Şimdi haricinde bak yine iki kutup, iki kutup, iki kutup gidiyorsun. Bir kere bu sıkıntıyı geçmişten getirdiğin kesin. Haricinde sana çok net kem gözlerle bakan biri de var, o da kesin. Hani benim sana burada söyleyebileceğim şey şu. Çok da laflara çok kafaya takmamanı öneririm. Arkadaş tavsiyesidir çünkü hakikaten boş sivrisinek vızıltısı gibi çıkmışlar. O yüzden şimdi bak sağ kutup sol kutup, yani bir geleceğe bir geçmişe baktığın bir süreçtesin. Bir de aranızda ne diyor bu zincir? Baya baya zincir var. Yani aranda senin zincirle bağlı olduğun prangalar. Hep bu prangaya gitmedik mi şu an? Söyleyin Allah'ınızı severseniz. Bir prangaya gitmedik mi ya? Habire bir prangaya gidiyoruz yani şu an. Onu görüyoruz. Şimdi şunu söylemek isterim. Açıkçası her şeyden önce aslında yaşayacağınız şey şöyle ki, bu yaşadığınız şey diyorum ben ısrarla bunu söylüyorum size. Ne yaşamış olursanız olun arkadaşlar. Şimdi her şeyden önce şurada bir iki kişiyle karşılıklı konuşmanız var ki çok da boş ya. Ya bu milletin ağzı torba değil büzemez. Bak şimdi etrafı o kadar boşluk ki şöyle göstereceğim şimdi size. O kadar boşluk ki şuralar. Ya bu insanlar sadece boş konuşuyorlar. Sakın o oltaya gelmeyin, ben size söyleyeyim. O oltaya gelmeyin. Yani sizin burada yapabileceğiniz şey tuzağa düşmek olur en fazla. Hakikaten bu insanlar konuşa dursunlar. Size yardım edemezler ki. Sadece boş konuşurlar. Bunu unutmayın. Sadece boş boş konuşurlar. O yüzden ben size şunu söylemek isterim. Buradaki konuştuğun insanın ayağını zaten bir tane geçmişe taşıyan bir durum var. Senin derdin geçmiş. Millet bu çözümü bulmaya çalışacaksa bile geçmişte onların da yaptıkları geçmişten geldiği için çok güncel sorun çözülemiyor. Yani bir türlü bugüne gelememişsiniz. Nasıl bir 3 ay atlattınız anlamadım. Olaylarınız zincirleme hep geçmişten gelen konuların bir devamı gibi. Şöyle düşünün arkadaşlar. Evet 3 aydır belki de işte bir süreç vardı. Aslında o süreç bitti. Fakat Şu an bugün uğraştığın şeyler de o 3 aydır uğraştığın şeyin devamı gibi olduğu için de böyle görünebilir. Çünkü sen bak şimdi geçmişten gelen bir konunun kesinlikle ve kesinlikle bakar mısınız? Birisi önünüzü bir tıkıyor ki bak bak bol paralı bir konu bu. Bol maddiyatla alakalı bir süreç bu. Resmen bak koca bir deve gibi de duruyor bu. Bu büyük bir para arkadaşlar. Deveyi şöyle yorumluyorlar. Görüyorum, duyuyorum. Kısmet diyorlar. Oh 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 maşallah diyorlar. Tabii ki de maşallahlık. Deve devedir en nihayetinde. Ama deve demek sen çok yıpranmışsın demek. Yani senin orada o kadar çok yıpranma payın var ki maalesef. Düşünsene. Çok pardon. Düşünsene. Sen çölde yaşayan, kızgın kumlarda yaşayan, susuz kalmış, zor koşulların sürecinden bir simge var orada. Yani koşullar zormuş, seni zorlamış. Dolayısıyla arkadaşlar burada sizin yapacağınız şey şu bana kalırsa. Evet bu deve birisi bak şuradan çat diye önüne çıkıyor. Senin Mayıs sonu zaten şurada Mayıs sonu geldik ama Haziran için. Siz bu Haziran'ı yani aslında bayramı. Bayramı çok yoğun atlatacaksınız ben size söyleyeyim. Yani deve kesmeyeceksek <laughs> hani kurbanlık o değil işte o yüzden ortak danaya girmek falan da değil bu. Siz bayramda arkadaşlar şurada 15-20 güne yani özetle resmen hayatınızda bu konuları yüzleşecek, konuşacak ve aşacaksın. Ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış bak. Ne kadar seni yorarsa yorsun. Ne kadar yüzlerini dahi görmek istemiyorum de. Senin haksızlığa uğradığın o konuyla alakalı. Diyeceksin ki ya bunlar iş hayatıylaydı. Kurban Bayramı'nda ne alakası var? Bayram yoğunluğu arifesinde seninle ilgili olan ak kara belli olur diyebiliriz o halde. Eğer şayet eminseniz sizin bunun işle ilgili olduğundan. Yani çünkü bayramı tekamül etmiş. Bayram görselleri tarihçe olarak tabii ki de. Bak ne kadar güzel küçücük bir fil de yürüye yürüye geliyor. Siz şu Haziran'ın bayram haftasını atlattıktan sonra hani böyle primler mi o zaman verilecek? Maaşınıza zam mı o zaman verilecek? Belki de ne diyelim ona aslında işte akrabalık ilişkilerinizde miras konuları mı o zaman konuşulur? Hakikaten şu geçmişten gelen konularınızla alakalı şu Haziran'ın ortasını atlat gidiyor. Sana şuradan gelen file bak ne güzel yürümüş. Ne kadar güzel rahatlamaya çözülür müsün? Ya Buket Hanım peki evet öyle bir şey var. Biz bu bayram nasıl geçer efendim? Mutlu olursunuz. Ne diyelim onu biliyor musunuz? Rahatlarsınız. Başka Her şeyden önce şu var bir kere. Gerçekten murada ermekse bunun adı, mücadele bitmesi ise, sonuca ermekse, neyse artık sizin niyetiniz. Biliniz ki Haziran'ın sonu, bak zaten fincanı kapatırken şöyle yürekten oluk oluk gidiyordu. Bu oluk oluk giden şey zaten geçmişten getirdiğin gam, keder, mücadele, sorundu. Ha, nasıl nazarım var bak. Gerçekten nasıl nazarınız var hele bir görün diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Gerçekten ya. Arkadaşlar siz tamam U harfindeki biriyle konuşacaksınız. Bak bu insan zaten kalbini eline almış size ne olur diyor, beni affet, ben hata ettim. Şimdi gönlünüzü almaya çalışan bir kalabalığınız olacak. Neyi çözmüş olursunuz bilemem. Ama ailevi durumlarda akrabalık ilişkilerinde bir miras konusu yaşayacaksınız. En azından bir kişinin, ki U harfindeki birinin gelip de bak ben onlardan değilim, ben onlar gibi düşünmüyorum, yanlış da yorumlanmak istemem, seninle bağımı da kopartmak istemem deyip de birilerinin sizin tarafınızda olmaya çalışacağı kesin. Şimdi iş tarafınıza baktığımda öyle oluk oluk, hani şey market burası gibi, manav gibi gelen giden çıkan giren uhu falan diyeceğiniz bir yoğunluğa gidiyor. Çalıştığınız iş yerine göre çok dava alırsınız, çok şu olur, çok bu olur falan filan bilemem ama hani çok hasta gelir, doktorsanız çok hasta gelecek falan filan. O yüzden sevgili arkadaşlar bol bereketli bir yaz dönemi özellikle. Dondurmacı örneği vereyim mi? <laughs> Beni tanıyan artık tanıyor. Beni tanıyan tanıyor arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyebilirim. Gerçekten burada hani yaz sezonu açılmış da fıkır fıkır dondurma satıyormuşsunuz yoğunluğu var. Bu bir. Bunun dışında aşk hayatıyla alakalı da mandalla tutturulmuşsunuz. Bak askıda kalıp bir adım ileriye atmak, karar vermekte zorlandığınız, güveneyim mi güvenmeyeyim mi, affedeyim mi affetmeyeyim mi, evleneyim mi evlenmeyeyim mi, inanayım mı inanmayayım mı der gibi böyle bak mandalla tutulup sonra tekrar bir adım oraya, mandalla tutulup koç başı çıkmış. Hani Kurban Bayramı'ndan bahsederken aa bak adak mı? Değil değil, bu o değil, inatçı biri demek. Çok fazla inadı var bu insanın, tuttuğunu kopartıyor, İnanılmaz inat durumu var. Yani burada şöyle bir şey var her şeyden önce, çok fazla inat edilen bir konunun askıda kalması sebepli sonuca varamadığınız, belki münakaşa da ediyorsunuzdur ama ayrı da değilsiniz sevgili arkadaşlarım. Yani yeni tanıştığınız birileri inatçıdır ama birbirinizden kopamazsınız. Evlisinizdir, boşanma yok gibi söyleyebilirim açıkçası. Bunu söyleyebilirim.
Bereketli bir iş ortamınızın olduğunu, özellikle aile bireylerinden birisinin sizinle beraber olmayı tercih edeceğini, onun dışında da kesinlikle askıda kalmasının da bir anlamı, bir ifadesi vardır mutlaka. Hani nedir? Bana kalsa şu olsa gerek diye düşünüyorum. Aile olaylarınızla alakalı, belki de evliliğinize yansıttığınız, ilişkinize yansıttığınız kopuklukla alakalı bir türlü de kopamamakla ilgili. Aranızdaki sürtüşme varsa bile çiftler arasında ama halledilebilir. Yükünü almış taşıyorsun, iş hayatında yoğunluk var. Çok fazla yük taşıdığın anlamına gelir. Gerçekten öyle. Gelen giden dediğim gibi vızır vızır. Hane içerisinde bak bir kutlama var. Bence kesinlikle artık anlaşma söz konusu olur aile bireyleri arasında. Kim olursa olsun. Peki evlilik hayatınızda artık bir şeyleri geride bırakmak var. Mandalla askıda kalmıştınız. Bak evet her şey yolunda ama bir de şu var dediğiniz bir süreciniz var demektir. Yeni bir yere gitmek, uçak yolculuğu, deniz aşırı yerlere gitmek niyetinde olan biri olabilir. Ama ben bunu yeni kararlar almak olarak da değerlendirebilirim. Çünkü falınızın enerjisi bizzat o. Yani askıda kaldık ama kopamadık da tamam o zaman eskiyi bırak, geçmişi geçmişte bırak ve unut. Sen de yoluna devam et diyor aslında. En azından şey kısmı bu. Tabii ki de ben sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sabahları ayrı, akşamları da ayrı. Bakımlarıma sadece sayenizde devam edebiliyorum. İnanın enerjiniz için çok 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 böyle bütün teşekkürleri siz hak ediyorsunuz. Sadece tavsiyelerim oluyor nedir? İnanın bana şöyle bir gerçek var. Sen yaşattıklarının onların yanına kar kaldığını sanıyor olabilirsin ama ilahi adalet evrende öyle bir tecelli ediyor ki, öyle bir tecelli ediyor ki kimsenin yanına kar kalmıyor. Sen o yüzden içini rahat tut. Beddua edersen sadece kendi ağzını negatifle beslersin. O yüzden bedduadan ziyade ilahi adalete teslim edeceğin bir sürecin olsun. Çünkü umutsuz kalmak insanı depresyona çekmekten başka bir şey yapmıyor. Çünkü şöyle düşünmek lazım. Geçmişteki sıkıntıları aşan sendin, bizzat sendin. Şimdi de aşacaksın. Sen yine güçlüsün. Yoruldun belki ama ayaklanacaksın. Yeter ki sağlığın el versin. Arkadaşlar insan sağlıkla sınandığında anlıyor diğerlerinin çok gereksiz yere uzatılıp büyütüldüğünü. Tabii ki de malcanın yongasıdır. Tabii ki de insanlık güven üzerine kurulmalıdır. Maneviyat önemlidir. Güven çok önemlidir. Evet bu hayatta ayakta hani temel taşlarımız elbette ki unsurlarımız var. Ama başımıza geldiyse vardır bir sebebi. Sen nereden ders almalısın? Ona bak bakalım. Asıl senin ders alman gereken bir yerden sınavdan soru çıkmış. Sen bu sınavı başaracaksın, unutma.
O yüzden sağlık yeter ki iyi olsun da kalan halloluyor. İnanın tecrübeler doğrultusunda söyleyebiliyorum. Öylesine uyduruk tavsiye değil bunlar. Sizlerle uzunca yıllardır burada görüşüyorum, ekranda buluşuyorum. Enerjinizi alıyorum, sağ olun, eksik olmayın. Ha, neler neler geçiyor insan hayatında, hiç mi geçmediğini düşünüyorsunuz? Yansıtmamaya çalışmama rağmen ah sesiniz niye düşük? Ne oldu Buket Hanım? Yazmadınız mı bana? Yani demem o ki sağlık olsun, aşılacak ve aşılıyor. Buna inancınız tam olsun. Ayaklanma zamanı, bugün de sıkıntıyla mücadele etme zamanı. Diyorum, bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar arkadaşlar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.